Teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle e, mübarek Ramazan ayının yarısını geride bıraktık. Rahmet, mağfiret ve e, azaptan kurtuluş ayı, bu mübarek ayı tebrik ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'ın manevi havası içinde Türk İslam dünyasının kadim başkenti İstanbul'da böylesine güzel bir toplantıyı tertip etmiş olması dolayısıyla da Diyanet İşleri Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca bu toplantının koordinasyonunda önemli katkıları olan Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreterimize ve ekibine de şükranlarımı sunuyorum. Bütün heyet mensuplarını gerek Türkiye'den gerek kardeş Türk devletlerinden gelen e, heyetlere de hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi Türk Devletleri Teşkilatı iki bin dokuz yılında Nahçıvan Anlaşması'yla resmen tesis edilmiş ve geçen yıl yapılan İstanbul'daki on iki Kasım'daki tarihi zirvede de e, yeni bir adım atılmış ve teşkilatın adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilmiştir. Bu dönemde e, Türkiye dönem başkanıdır. Önümüzdeki Kasım ayında yapılacak zirveyle beraber dönem başkanlığı e, kardeş Özbekistan'a geçmiş olacak. Teşkilatın Türk Devletleri Teşkilatı olarak yeniden yapılanmasıyla beraber birçok yenilikte e, görmekteyiz. E, özellikle Aksakallılar heyetinin, temsilcilerinin e, çok daha teşkilat içinde etkin hale getirilmesi için e, bir mevzuatı oluşturulmuş ve bu çerçevede e, çalışmalar başlamıştır. Bu bağlamda e, Türk Devlet Teşkilatı Aksakallar Başkanı olarak e, üye ülkelerden aksakalları e, geçtiğimiz aylarda İstanbul'a, Türkiye'ye davet ettik ve bir istişare toplantısı gerçekleştirildik. Kısa, orta ve uzun vadede yapım, yapılması gereken çalışmaları e, Değerlendirdik. Bu topluluğun e, amacı e, Balkanlar, Kafkaslar, Orta Asya'da e, yaşayan, yayılmış bulunan Türk devletleri, Türk soylarının refahı, huzuru ve birlikteliğinin daha da muhkem hale getirilmesi e, olarak belirlenmiştir. Soğuk Savaş döneminin sona ermesiyle beraber e, yetmiş yılı aşan, iki buçuk kuşağı bulan e, Türk devletleri arasındaki e, münasebetlerin kopukluğu sona ermiş ve her alanda hızlı bir gelişme görülmüştür. Gerek siyasi alanda, gerek ticari, gerek turizm, gerekse e, sosyal ve kültürel alanda önemli ilişkiler günden güne artmaya devam etmektedir. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ana gayesi de budur. Türk devletleri arasındaki entegrasyonun sağlanması ve refahın, huzurun, e, güvenliğin bu bölgede tahkim edilmesi e, anlamını taşıyor. Hele hele son günlerde yaşadığımız krizleri de dikkate aldığımızda e, teşkilatın önemi bir kez daha kendini göstermektedir. Değerli katılımcılar, tabii her alanda olduğu gibi dini konuda da, da bir e, ortak akla ihtiyaç var. E, buna neden ihtiyaç var? İki sebepten dolayı ihtiyaç var. Bir, e, özellikle son yıllarda İslam dinine karşı e, Batı dünyasında, Hristiyan dünyasında e, neşv-ü nema bulan, gelişen İslamofobi veya İslam karşıtlığı, İslam düşmanlığının e, izale edilmesi, ortadan kaldırılması, bir de e, İslami kisve altında emperyal hedefler uğrunda terör faaliyetine azmettirilen, yönlendirilen e, grupların, DAEŞ gibi, El-Kaide gibi, FETÖ gibi grupların İslam'a ve İslam ülkelerine verdikleri, verebilecekleri zararların önüne geçilmesi için de böyle bir toplantıya ihtiyaç var. Tam da e, zamanı. Onun için bir kez daha e, tebrik ediyorum organizasyonu da e, görev alan, ev sahipliği yapan Diyanet İşleri Başkanlığımızı ve Türk Devletleri Genel Sekreterliğimizi. E, Türkiye e, tarihinden gelen, Kadim bir e, İslam medeniyetinin merkezidir. Türkiye'nin bu konuda yapacağı her bakımdan büyük katkılar vardır. Ee, öyle ümit ediyorum ki bu toplantı bir milattır ve bundan böyle artık karşılıklı olarak dini idarelerimizin e, öncelikle ortak akılda bir araya gelmeleri ve bu ortak akıl çerçevesinde e, gerçek Müslümanlığın, e, gerçek dinimizin bütün e, milletlerimize, toplum kesimlerimize en iyi şekilde aktarılması, irşat görevinin e, en sağlıklı şekilde yerine getirilmesine vesile olacaktır. Eğer bu yapılamazsa maalesef merdiven altı dediğimiz örgütler e, insanlarımızı zehirlemeye devam edecek ve sonunda da büyük e, hasarlar, büyük tahribatlar e, yaşamış olacağız. Bunun örneklerini görüyoruz. Acı sonuçlarını görüyoruz. E, o yüzden de e, bu e, birlikteliği ben çok önemsiyorum. Biz de e, Aksakallar ekibi olarak bu yapı içerisinde üzerimize düşen her türlü katkıyı e, vereceğiz, vermeye devam edeceğiz. Bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun.
Bugün İstanbul'umuzda sizleri misafir etmekten büyük memnuniyet duyduğumu özellikle ifade ediyor, katılımlarınız için şükranlarımı sunuyorum. Bizler aynı inancın, aynı tarihin, aynı kültürün mensuplarıyız elhamdülillah. Bugün de inancımızdan aldığımız güç ve tarihimizden aldığımız ilham ile nice güzel çalışmalar yapacağımıza ve daha güzel bir geleceği beraberce inşa edeceğimize inanıyorum. Bu manada bütün insanlığın aydınlık geleceği, müşterek huzuru ve sorunların ortak akıl ve işbirliği içinde çözümüne dair çabaları oldukça önemli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Biz tabi Diyanet hizmetleri özelinde Diyanet işlerini, din eğitimini, din hizmetini daha nitelikli nasıl yapabiliriz? Bunu istişare etmek, bunu müzakere etmek için de toplanmalıyız. İşte bu amaçla ilk toplantıyı Türkiye'de, İstanbul'da planlamış bulunmaktayız. Malumunuz bugün dünyamız Savaşlar, yoksulluk, terör eylemleri, ümitsizlik gibi devasa sorunların kuşatması altında tarihinin en zor dönemlerinden birisini yaşıyor. İslam dünyası olarak da e, ciddi problemler e, yaşadığımız e, sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. İnsanlık İslam'ın kucaklayıcı ilkelerini, paylaşım ahlakını, kardeşlik hukukunu, hayat veren nefesini arıyor. Bu ilkeleri ise insanlığa taşımak elbette Müslüman ilim adamlarının, dini teşkilatlarımızın sorumluluğudur. Bu noktada öncelikli hedefimiz tevhide iman eden Müslümanların büyük bir şuurla vahdeti kuşanmalarını sağlamaktır. Peygamber Efendimizin ifadeleriyle Müslümanları bir vücudun azaları gibi bir, birbirine duyarlı, bir binanın tuğlaları gibi birbirine bağlı hale getirmektir. Yapay kavgaları, fitneleri bertaraf etmektir. Dünyada küresel oluşumların etkili olduğu bir dönemde din hizmeti, eğitim hizmeti, aile, gençlik, çevre gibi konularda ve bütün alanlarda işbirliği ve ortak çalışmalar yapmaktır. Hedefimiz, amacımız budur. İnşallah bu toplantımız hayırlara vesile olacaktır. Ee, İslam toplumlarında da dinin doğru anlaşılması alanında sorunlar var. Ee, İslamofobi artık e, İslam düşmanlığına evrildi, İslam karşıtlığına evrildi. Dolayısıyla e, hem kendi içimizde İslamofobi denilen o anlayışa zemin hazırlayacak hareketlerden uzak durmamız gerekiyor. Hem de İslamofobinin bir İslam karşıtlığına, İslam düşmanlığına dönüştüğü gerçeğini e, Batı'da e, bu işi körükleyenlerle paylaşmamız, anlatmamız, bunun yanlış olduğunu, bu kavramın e, kavramsallaşma e, hareketinin yanlış olduğunu hep birlikte anlatmamız gerekiyor. Bugün malumunuz küresel anlamda e, hakikaten e, yapmamız gereken çok önemli e, işler var, faaliyetler var. E, İslam'a karşı yapılmış olan bir takım haksızlıkları e, önlemek için. Tabii yanlış dini bilgi ve dini kavramların istismar edilmesi e, söz konusu. Yaşanan terör, tefrika, etnik ve mezhebi farklılıkların soruna dönüşmesi gibi meselelerde etkisinin olduğu aşikar. Özellikle e, İslamofobiye zemin hazırlama noktasında e, bu yanlış kavramlandırmaların tefrikaya sebep olacak bir takım Yanlış dini bilgilerin de e, tasih edilmesi gerekiyor. Doğru dini bilginin üretilmesi ve topluma sunulması ise tabii olarak dini teşkilatlarımızın görevidir. İslam dünyası bütün açılardan bilgi ile, bilim ile irtibatını en güçlü hale getirmeli. E, vahdetin önündeki en büyük engel ve tefrikanın altında yatan en temel etkenin cehalet olduğunu, bilgisizlik olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bizler öncelikle her açıdan cehaletle mücadele etmeliyiz. Ortak akıl oluşturarak çağın ve ümmetin meselelerine İslam'ın perspektifiyle makul ve uygulanabilir çözümler e, üretmemiz gerekiyor. Ortak projeler ve çalışmalarla çok boyutlu olarak kapsamlı, disiplinli ve uzun vadeli çalışmalar e, yapacağız inşallah bu vesileyle. E, kaba, sert, dışlayıcı, suçlayıcı, sanatı, estetiği, nezaketi, zarafeti öteleyen bir yaklaşımın hiç kimseye faydası olmayacağı gibi ümmetin vahdetine de büyük bir engel olacağını biliyoruz. İslam medeniyetinde bilgi, hikmet ve ahlak bir bütündür. Bu bütünlüğe uymayan tavır ve davranışlar insanlık aklında ve kalbinde yer bulamaz. İslam düşüncesinin ve ahlakının maverası olan bu coğrafyanın ilim, hikmet ve kültür dünyamıza kazandırmış olduğu zenginliklerin doğru anlaşılmasının ve tanıtılmasının coğrafyamızın, ümmetin ve insanlığın geleceği açısından oldukça önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. E, referansını dinden aldığını iddia ederek toplumda bozgunculuk yapan DAEŞ, Boko Haram, FETÖ, e, Eş-Şebab gibi benzer örgütler e, var, bazı yapılar var. Bunların farkında olarak etnik kavgalara, dinin mukaddes kavramlarını istismar eden terör örgütlerine katkı sunacak tavır, tutum ve anlayışlarla mücadele etmek zorundayız. Yine hep birlikte. Din üzerinden terör ve anarşi oluşturulmasına engel olmak için ciddi çalışmalar yapmak zorundayız. Hukuk, huzur, adalet, insan onuru ve merhamet adına bütün insanlığın vicdanı olmak zorundayız. Bugün İslam'ın sevgi ve barış yüklü mesajlarını toplumumuza ve insanlığa sunmak için özveriyle, fedakarlıkla işbirliği içerisinde çalışmaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bu bağlamda Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri, Diyanet İşleri, Dini İdare Başkanları olarak gerçekleştirdiğimiz bu toplantıyı gerçekten çok önemsiyorum. Şüphesiz bu toplantılarımız ortak çalışmalarımızı geliştirmeye, tecrübe paylaşımına, Türk İslam dünyasının geleceğine dair istişarelerin yapılmasına zemin oluşturmaktadır. Hamdolsun Türk Devletleri Teşkilatı büyüyor, güçleniyor, bölgemizde ve dünyada giderek daha fazla tanınan bir aktör haline geliyor. Buna paralel olarak da üstlendiği sorumluluk her geçen gün daha da artıyor.
Bugün bizler Türk Devletleri çatısı altında dini alanda daha çok işbirliği yapmanın imkanlarını konuştuk burada elhamdülillah. Mevcut ortak çalışmalarımızı daha güçlü ve kapsamlı hale getirmek için hepinizin çok güzel tavsiyeleri oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Türk Devletlerinin Diyanet İşleri Başkanlıklarının farklı derin tecrübelere sahip olduğunu biliyoruz. Bu itibarla söz konusu tecrübelerden karşılıklı olarak istifade edeceğiz inşallah. Kurumlarımız arasında sürdürülebilir işbirliği tesis etmenin ülkelerimize ve halklarımıza önemli faydalar sağlayacağı açıktır. İnşallah öncelikli işbirliği başlıkları e, belirleyeceğiz. Bu alanlarda gerekli alt çalışmaları, altyapı çalışmaları yapmak üzere çalışma grupları oluşturacağız. İnanıyorum ki hızlı ve güçlü adımlarla ortak hizmetler gerçekleştirmiş oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle Cenab-ı Hak'tan toplantımızın ülkelerimiz arasındaki dostluğun, sevgi ve beraberliğin daha da güçlenerek ilelebet devam etmesine katkı sağlamasını, hayırlı ve bereketli sonuçlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.